on dokuz Eylül iki bin yirmi beşte yayımlanan başkanlık kararıyla H bir B programında çok kritik bir değişiklik yapıldı ve yirmi bir Eylül iki bin yirmi beş itibariyle sunulan tüm yeni H bir B başvurularına ek olarak yüz bin dolarlık zorunlu bir ödeme getirildi. Bu ek mali yük H bir B vizesini hem işverenler hem de çalışanlar için neredeyse ulaşılamaz bir seviyeye taşıdı. Artık birçok şirket ve başvuru sahibi bu yüksek maliyet nedeniyle H bir B'den uzaklaşıyor ve Amerika'da çalışma veya uzun süreli yaşama hedefi için çok daha uygulanabilir seçeneklere yöneliyor. Peki bu alternatifler ne olabilir? E iki vizesi kendi işini kurmak isteyenler için kota olmadan hızlı bir çözüm sunarken L bir şirket içi transfer vizesi uluslararası şirketlerin yöneticileri ve uzman çalışanları için Amerika'ya geçişte son derece güçlü bir yol sağlıyor. O bir olağanüstü yetenek vizesi ise bilim, sanat, spor ve iş dünyasında üstün başarılara sahip kişiler için sınırsız bir uzatma imkanı ve yüksek esneklik sunuyor. E B iki N I W işveren sponsorluğu gerektirmeden ulusal çıkara katkı sağlayabilecek profesyonellere Green Card fırsatı verirken E B üç kategorisi işveren sponsorluğu ile vasıflı, profesyonel ve vasıfsız işçilere kalıcı oturum imkanı sunuyor. Kısacası H bir B artık tek seçenek değil, Amerika'ya gelmek, çalışmak veya yerleşmek isteyen kişiler için profile göre çok daha avantajlı alternatif vizeler mevcut.